Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Rusya'nın en güzel şehirlerinden biri olan Kazan'dayız. Burada da Kazan'ın en güzel e, camilerinden ve Kremlin, Kremlin Sarayı'nın önünden bir ders yapacağız sizle bugün. Bugünkü derslerimizde dersimizde İngilizce'de W H questions dediğimiz W ve H harfiyle başlayan e, sorulardan bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. İngilizce'de hangi kelimesini which ile söylüyoruz ve kim kelimesini who ile ve kimin kelimesini whose'la kullanıyoruz. Ardından ne ve neyi anlamına gelen kelimemiz what. İlk başta gördüğümüz gibi. Ne zaman anlamına gelen when ve nerede anlamına gelen where kelimesini göreceğiz. Ve son olarak da neden anlamına gelen why ve nasıl anlamına gelen how kelimesini göreceğiz. Hızlıca kuralından bahsedelim. Kuralı için bunların hepsinde kullanmamız gereken ortak bir kural var. Bütün bu W H questions'lardan sonra bir yardımcı fiil kullanıyoruz ve ardından nesnesini getiriyoruz. Bu şekilde kolaylıkla ezberleyebiliriz bu kuralı. Yardımcı fiil sizlerle şu ana kadar am, is ve are'ı gördük. Fakat e, ilerleyen zamanlarda can'i, will'i ve should'u da göreceğiz. Şimdilik sadece am, is, are üzerinden öğreneceğiz. Dediğim gibi mesela e, hemen e, bir tane cümle kur- kuralım. E, diyelim ki e, why am I here? Why am I here? Mesela neden buradayım anlamına gelen bir cümle kurduk. Direkt örnek cümlelerimize bakalım. Mesela ne demiştik? Önce W H question koyuyoruz. Ardından yardımcı fiil olan is'i getiriyoruz ve ardından nesne olan neyi sormak istiyorsak. Mesela what is her name? Onun adı nedir? Şeklinde sorumuzu soruyoruz. Ee, mesela what'ı bir nesneyle, bir e, isimle kullandığımız zaman which anlamına geliyor ve bu da mesela what instruments demek. Hangi e, enstrümanları can you play? Çalabilirsin demek. Dediğimiz gibi kural değişmiyor. Yine e, başa W H questions'ı getiriyoruz. Ardından yardımcı fiil burada can mesela ve e, varsa özne ve ardından fiil getiriyoruz. Mesela when is your next exam? Yine W H question'ımız, yardımcı fiilimiz ve ardından nesnemiz. Who is the king? W H question'ımız, yardımcı fiilimiz ve ardından sorduğumuz şey. Neyi soruyoruz? Burada kralın kimin olduğunu soruyoruz. Kral kim? O yüzden burada is'in ardından the king getiriyoruz.
Ardından e, whose is who, whose is this house? Bu ev kimin? Why is she sad? Burada yine W H question'ımız, yardımcı fiilimiz, varsa öznemiz, ardından da burada sıfatımızı getiriyoruz. How is your mother? Yine dediğimiz kurala uygun. Ee, buradaki how, yani W H question değil ama how şeklinde how'ı getiriyoruz. Ardından yardımcı fiilimizi ve tekrar nesnemizi getirip ee, cümlemizi sonlandırıyoruz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Hepinize selamlar buradan. Hoşça kalın.